Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir pubg Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Hemen yanıma adam atladı. Hemen şunu al- almam lazım. Evet, dur kıpırdama. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar uzun bir aradan sonra e, pubg Mobile Lite videosu çekip ve atmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyifli bir maç olur ve winimizi de alırız. Karşıya da bir kişi atladı ama benim silah bulmam lazım hemen. Evet, bu ne? Arbalet işimize yaramaz. Ee, hemen çıkalım. Evet, altımızda da bir kişi var. Her yerden ateş sesleri geliyor arkadaşlar. Tamam, e, bu Scar bulduk. Güzel oldu. Evet, altımızdaki bu tarafa doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi silah almak lazım. Tamam. Evet, önce şunu bir vuralım. Tamam. Çık hadi, sen de çık. Bulamadın galiba bir şey orada. Evet. Nereye kaçıyorsun? Tamam, gidelim. Mermi senden daha hızlı, e, gider çünkü. Evet. Tamam, bu kadar. Hemen şöyle leşlerimizi alalım. Evet, bir türlü e, çıkamadık okul bölgesinden. Evet, beşinci leşimizi de aldık arkadaşlar. Oyunda kaldı kırk bir kişi. Oh, tamam, güzel oldu bunlar. Fazla da e, loot yapamadım. Evet, araç sesi geliyor. Evet. Drop'a doğru gidiyor. Biz de gidelim bakalım. Evet, gerçi o bizden önce gidecek ama e, bakalım şansımızı bir deneyelim arkadaşlar. Hemen gide-, gidelim. Evet, tam geldim arkadaşlar. Araca bindi ve bu tarafa doğru geliyor. Gördüğünüz gibi yatıyorum. Evet, durdu, güzel oldu. <laughs> Şaşırdı. Şaşırdı ama elimizden de kaçırdık. Keşke biraz daha böyle yukarıya doğru çıksaydım. Görüş açım daha iyi olabilirdi. Ama beni görmedi galiba arkadaş.
Evet, arabayı alıp gidecek. Dur dur. Ya nasıl ölmez? O kadar e, mermi vurduk. Nasıl ölmüyor arkadaş? Evet, çok güzel, mermi de bitti. Hemen takip edelim. Evet, e, adamı kaybettim arkadaşlar. Bu binanın çatısına e, geldim. Gerçi iyi de oldu. Mini on dört ve birazcık da mermi e, buldum. Bu arada bir tane de burada bir kişi daha var. Evet. Etrafta da bir araç sesi var. Ama nereye gitti acaba? Dürbün bile yok arkadaş ya. Karşıda tepede kapışmalar var. Evet. Ya buradasın tamam ama bende de dürbün yok. Neyse deneyelim bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kişi vardı ama iki x ile bakalım ne olacak. Yani belki bir ufaktan bir zarar veririz. Evet, araçtan dumanı çıkartabildik ama bizim işimize yaramaz tabii ki bu. Evet, buradan bence yerimizi belli ettik çünkü adamların elinde ne var bilmiyoruz. Evet, oradan okulun içine geldim arkadaşlar. E, çünkü alan birazdan kapanacak bu tarafa doğru. Eninde sonunda bu önümüzden. Evet, yine vuramadık. Yani hiçbir şekilde güzel bir loot yapmadan direkt hemen son beş kişiye kadar gelebildik. Yani, yani son dört kişi kaldı ve biz kar bulduk. Olsun, alalım. Acaba son iki kişi ayrı ayrı mı geldi? Yani az önce bir tanesini kaçırdık. Diğeri nerede, nereye gitti?
Evet, gördüm. Gördüm, tamam. Da iki x'ler çok zor. Mesafe var. Zor. Yani arkadaşlar bilmiyorum ama öldürdüklerimin yani lootuna da bakmadım. Sandığına bir kişinin baktım sadece. Ondan da işte ilaç falan buldum. iki x'i oradan aldım zaten. Başka da yok. Neyse, alan gelecek. Sen birazdan çıkacaksın ama, e, bakalım artık ne olacak. Yine belki kaçırabiliriz elimizden. Şöyle mermileri fullledik. Evet. Çok az bir alan kaldı. Evet, çıktı. Hadi. Hadi bir yedi. Hadi bir tane daha. Hadi. Eh be, zıplamaya başladı. Tamam, biz bunu birazcık zor vurabiliriz. Hadi. Eh, yine yemedi. Hemen şununla deneyelim. Ya sonunda yani var ya, o kadar, e, saçma atıştan sonra nihayet öldü arkadaşlar. Son iki kişi kaldı bu arada. E, yani bir çantasına bakmam lazım. Şimdi bu son iki kişi belki takım olabilir, bilmiyoruz. Evet. M yirmi dört falan. Demek ki aslında yani bende olsaydı biraz ben de kapışırdım yani. <laughs> Neyse, bir kişi kaldı arkadaşlar. Takım değilmiş bu arada. Evet, ben şöyle bir güzelce bir haritada yerimi alayım. Ne olur ne olmaz. Evet, son birebir kaldık. Evet, burada bekleyeceğim arkadaşlar. Artık bilmiyorum ne olacak. Evet, bayağı birazcık bekledim. Ee, hiçbir şekilde ne o meydana çıktı ne ben. Şimdi bir aşağıya atlayalım bakalım. O binanın içinde bur-, burada ama sanıyorum o da alt katta mıydı? Ya hemen şu alt katta ya üst katta, ama üst katta ben vardım, nasıl olduysa. Evet, atlarsan kucağıma gelirsin dostum. En iyisi intihar et. Yani Evet, heyecanlı dakikalara girdik arkadaşlar, bakalım. Alan iyicene kapanmak üzere birazdan. Yavaş yavaş geliyor gördüğünüz gibi. E hadi. Bomba da yok. Bomba da çok önemli ya. Her seferinde şu bombayı almayı unutuyorum. İşte bomba olsaydı mesela hemen şuraya bir tane iki tane attıktan sonra finito. Dostum alan ilk sana vuracak ve mecbur aşağıya atlayacaksın. En iyisi gel şimdi atla hadi. Atla dostum. Evet, ikinci katta. Biz onunla nasıl denk gelmedik hayret. Ya hemen ben atladıktan sonra o geldi. Yukarı, aşağıdan yukarıya. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Evet, e, arkadaşlar gördüğünüz gibi eleman öldü. Arkadaşlar umarım sizler de benim gibi bu oyundan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.